Dizileri daha güzel bence.
Ben ben e, Kuruluş Osman'ı sürekli izliyorum. Ben Kuruluş Osman'ı tavsiye ediyorum kesinlikle. Osman daha çok gerçeklere dayanıyor. Daha çok gerçek tarihi anlatmaya çalıştığı için ben Kuruluş Osman'ı tercih ediyorum.
Uyanış Büyük Selçuklu'yu daha çok beğeniyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, Kuruluş Osman'da Burak Özçivit'in oynadığı rolü çok yapmacık buluyorum. Ee, sadece artistliği yansıtmış, tarihi yansıtmıyor. Engin Altan Düzyatan mesela Diriliş'te çok başarılıydı. Ama Kuruluş Osman'a geçince onun yapmacıklığından dolayı izlemiyoruz artık Kuruluş Osman'ı. Uyanış Selçuklu'dan daha memnunuz, daha gerçekçi efektler. Tarihe birazcık daha e, sadıklar, yansıtıyorlar en azından. Kuruluş Osman'da tarihle alakalı e, büyük hatalar yok belki ama en azından samimi bulmuyorum yani o oyuncuyu.
Uyanış Büyük Selçuk. Onu daha çok seviyorum.
Kuruluş Osman tabii. Kuruluş Osman e, genelde Osmanlı'nın hani e, ilk kuruluşunu e, bizlere öğütlediği için Kuruluş Osman'ı daha çok seviyoruz. Ama e, dizi oyuncuları Ertuğrul'dan sonra açıkçası pek e, hoşumuza gitmedi. Daha çok yapma karakterler ya da gözümüz alıştığı için biz ilk e, kuruluş değil de Diriliş Osman'ı daha çok seviyorduk işin özeti. Ama bu da güzel mi? Güzel. Gençlerimize en azından e, bu ülkenin nasıl buralara geldiğini anlatan dizilerin olması bizler için hep e, sevindirici bir şey olmuştur. Umarız ki böyle dizilerin devamı gelir. İnsanlara hani e, tarihini, e, kendini, benliğini anlatan dizilerin devam etmesini, bu yönlerde çalışmaların hep devam etmesini diliyorum. Burak Özçivit açıkçası Engin Altan Düzyatan'a göre orada daha çok böyle biraz temsilde hata olmasın, hani çocuk gibi kalan bir insan. Biz gözümüz öyle kalafatlı insanlara e, alışmıştı. Engin Altan'ın hani e, duruşu, kimliği, yani pozisyonuna uygunluğu çok iyiydi. Tabii bu bizim şahsi görüşümüz. Burak Özçivit de kötü değil ama gözümüz hep Engin Altan Düzyatan'ı arıyor. Yani özellikle mesela bu Oba Beyliği'ne gelen arkadaş da öyle. Biz daha heybetli bir şey bekliyorduk ama yani o da hiç oraya uygun olmamış. Gözümüz hep hala Engin Altan'ı arıyor. Onu da söyleyelim.
Kuruluş Osman. Abi şimdi bir kere Battal Gazi girdi oraya. Şimdi ikincisi siz oradansınız. Öyle söylemesi ayıp olur. Üçüncüsü e, izleyerek seviyoruz. Daha yeni başladı. Sevdikçe severek izleyeceğiz.
Kuruluş Osman. Diriliş Ertuğrul'un devamı olduğu için.
Kuruluş Osman. Daha iyi, daha hoşumuza gidiyor.
Şimdi Kuruluş Osman'la Uyanış Selçuklu birbirinin devamı. Bizim geçmişimiz, tarihimiz. Okumak lazım, anlamak lazım. Bence ikisi de birbirini doğruluyor ama en sonkine baktığımız zaman Büyük Uyanış Selçuklu birçok şeyi çağrıştırıyor. Ve bugünlerimize gelmemizin nedeni de oraya baktığımız zaman ayna gibi görürüz.
İkisi de hangisi daha güzel? Kuruluşu yeni başladı.
Baktığımız zaman ayna gibi görürüz.
İkisi de hangisi daha güzel? Kuruluşu yeni başladık da şey Selçuklu'yu yeni bakıyoruz. Daha ileride güzel olursa bilmiyorum da herhalde Selçuklu mu bilmem.
Büyük Selçuklu. Neden? Çünkü hani onun cevabını veremeyecek gibiyim. Şu an niye olduğunu bilmiyorum ama öyle duydum yani. Duyarlarım da öyle yani. Daha güzel tabii.
Kuruluş Osman daha kaliteli buluyorum.
Kuruluş Osman seyrediyorum. Ee, Selçuklu'ya, Büyük Selçuklu'ya da başladık seyretmeye. Tarihimiz çünkü. Kuruluş Osman biraz daha eski olduğu için e, dizi olarak ona başlamıştık zaten seyrediyor. Büyük Selçuklu'yu da yine tarihimiz olduğu için de başladık seyretmeye.
En güzel şu anda Kuruluş Osmanlı.
Tarih açısından ikisi de güzel ama Kuruluş Selçuklu, pardon Büyük Selçuklu dizisinin çekildiği mahaller, yani ona ne deniyor işte o şeylerle ilgili büyük bir sistem kurmuşlar. Mesela Bazı şehirlerin eski haliyle orijinal şekilde yapılmış oradaki mahaller ve o ilk baştaki savaş sahnesi hakikaten gerçeklere uygun şekilde yapılmış. Ama şunu hemen ifade edeyim. Her iki dizide de gerçek tarihi olaylarla alakası olmayan birçok senaryoya şeyler ilave edilmiş veya uydurulmuş. O bakımdan eğer gerçekten tarihi öğrenilecekse o dizide tarihin dışında da senaristin kendi düşüncelerine göre bir şeyler yazmış. Zaten de diyor ki bu şeyler diyor tarihi kaynaklarımızdan alınarak yazılmıştır diyor. Ben her iki diziyi de yapanlara teşekkür ediyorum. Ancak tabii Selçuklu Osman'dan daha önce gelir. Oyuncular iyi seçilmiş, oyuncular gayet güzel. Ama bunun da ötesinde ben bunu hemen ifade ediyorum. İlk başlayan Ertuğrul dizisi fevkaladeydi. Onda da aynen az önce söylediğim gibi gerçek tarihi olayların dışında da senaryoya katılmış olaylar var. Pek çok şey. Ama Ertuğrul daha güzel. Bilmiyorum ilk seyrettiğimiz için mi etkiledi. Teşekkür ediyorum.
Kuruluş Osman. Bence Kuruluş Osman. Kuruluş Osman seçmemin tarafı hem Diriliş Ertuğrul'dan geldiği için orada Ertuğrul da oynasa daha güzel olabilirdi bence.
Diziler çok güzel. Ondan sonra bizi eğiliyor. Ondan sonra işte vaktimizi geçiriyoruz. O diziler olmasa zaten moralimiz, sinirlerimiz bozuk olur. Onlar bizi düzeltiyor. Tek başına kalıyoruz. Öyle olunca işte torunlarım geliyor, gelinim geliyor, eş dost geliyor. Yazın çok kalabalık oluyor. Onlarla eğleniyoruz. İzliyoruz onları. Çok güzel. Ondan sonra bazı acıklı yerler oluyor. Üzülüyoruz. Ondan gelini öldü. Ona çok üzüldük. Ondan sonra işte oğlanları üzülüyor. Kuma gelecek diye oğlanlar çok üzüldüler. Ondan sonra biz de onlara da acıyoruz yani. Ha, neydi oğlanların ismi ben unuttum. İşte yani iyi şu şeyleri izliyoruz. Başka filmleri de.
Kuruluş Osman'ı biraz izledim ama devamını getiremedim. Niye dersen gece vardiyasında olduğum için devamını getiremedim. Yalnız çok güzel bir film, on numara bir film. Ee, bize Osmanlı'yı anlatıyor, Osmanlı'nın çöküşünü anlatıyor. Anlatabildim mi? Yani diyeceğim bu kadar.
Bence Kuruluş Osman. Çünkü bence daha güzel ve daha gerçekçi geliyor.
Kuruluş Osman.
Kuruluş Osman. Çünkü öncesinde mesela Diriliş Ertuğrul'dan gelme bir geçmişi var filmin, şey, dizinin.
Ya biraz daha beğenisi yüksek, bir de hani e, alternatifleri yüksek bir hani eski tarihi bize daha çok yakından anlattığından dolayı o yüzden dolayı Kuruluş Osman.
Kesinlikle Kuruluş Osman. Hem senaryosu hem oyuncuları hem de akışkanlığı çok daha güzel.
Kuruluş Osman. Ertuğrul'dan izlediğimiz için yani daha iyi.
Benim için Kuruluş Osman. Uyanış Büyük Selçuklu'yu da severek takip ediyorum. Birisi pazartesi günlerinin dizisi, birisi çarşamba. Ama genelde Kuruluş Osman'ın mantalitesi daha çok hoşuma gidiyor.
İkisi de başarılı. İkisi de çok başarılı. Uyanış Selçuklu'yu beğeniyorum ama e, Kuruluş Osman da göz dolduruyor. Yeni kadrosuyla, dizileriyle güzel. İkisini de çok beğenerek takip ediyorum. Kaçırmamaya çalışıyorum.
Güzel, akıcı bir şekilde ilerliyor ama e, Uyanış Selçuklu daha yeni. Tam sarmadı açıkçası.